Sayın Başkanım. Başkanım buradayız.
Başkanım bu tarafa, sayın vekillerim.
Şimdi her şeyin ötesinde ben hatırlıyorsunuz Togg'u Nevşehir'de sergilediğimizde de aynı şeyi söylemiştim. Togg aslında bir simge. Türk insanının yapabileceğini, başarabileceğini gösteren bir simge. Birçok alanda olduğu gibi teknolojik gelişmeler yaşadık ülkemizde. Savunma sanayimiz başta olmak üzere ve Togg da bunların bir nişanesi oldu. Ve yine renk tercihleri arasında da Kapadokya ismiyle bir renk olması da bizi çok mutlu etmişti. Belediyemiz olarak girişimlere başladık. Kapadokya renginde başka renk olmazdı. Bir Togg aracını belediyemize kazandırmak için girişimlere başlamıştık. Pazartesi gün Devlet Malzeme Ofisi'nden bilgi geldi. Bu girişimlerimizin sonuç verdiğiyle ilgili biz de hemen işlemlerini tamamlayıp dün akşam getirdik şehrimize. Şehrimize hayırlı olsun. Nevşehir'imize hayırlı olsun.
Başkanım bu Nevşehir'de ilk başka talep eden sivil toplum kuruluşları da var sanırım.
Evet.
Bu akıllara şuna getirecek, şarj istasyonları kuruldu mu?
Tabii şarj istasyonlarıyla ilgili çalışmalarımız var. Şehrin farklı bölgelerine hem belediyemizin öncülük ettiği hem özel firmaların, diğer kurumların öncülük ettiği şarj istasyonları çalışmaları var. Bir tane de belediyemizin hizmet binasıyla başkanlık binasının arasına kuracağız biz. Bununla ilgili de çalışmalar var. Hızla Nevşehir'de şarj istasyonları yaygınlaşacak.
Togg'umuzun Nevşehir'de ilk defa gelmesi, belediye başkanlığımızın öncülüğünde ve belediyemizin makam aracı olarak gelmesi, aynı zamanda Kapadokya rengi olarak gelmesi bizi çok mutlu etti. Renk olaraktan hepsi birbirinden güzel ama bizim için daha çok Nevşehir olaraktan, Kapadokya bölgesi olaraktan Kapadokya rengi daha güzel.
Biz daha önce yapılan bir anket vardı biliyorsunuz Türkiye genelinde. Hangi Togg'un hangi rengini beğendiniz anketi. O ankette zaten Togg Kapadokya rengimiz birinci çıkmıştı, hatırlıyorsunuz. Halkımız böyle bir teveccüh göstermişti. Şimdi de belediyemizin, belediye başkanlığımızın, değerli başkanımızın da girişimleriyle böyle bir Togg'a sahip olması, Kapadokya rengi Togg'a sahip olması bizleri ziyadesiyle mutlu etti.
Bu gururu, bu onuru bize yaşattığı için Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu bir nişane, bu bir başlangıç. İnşallah bunun niceleri devam edecek. Tabii böyle bir güzelliği şehrimize kazandırdığı için ve Nevşehirli sadece belediye başkanımızın değil, Nevşehirli hemşehrilerimizin de inşallah hizmetine bu aracımız girecek. Onları da mutlaka belediye başkanımız bir araya getirecek. Bu muhteşem eserle buluşturacak. Kıymetli belediye başkanıma da ve şehrimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum.